Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 30 Ocak 2026 günlerden Cuma, saatlerimiz 12.12'yi gösteriyor. Tabii ki değerli metal yatırımcıları için bir korku hakim şu an için. Sert düşüşleri görüyoruz. Bunun nedenlerine bakacağız. Fakat her zaman söylediğim gibi panik yapmamız gerekmiyor arkadaşlar. Bu videoyu özellikle biliyorsunuz gün içerisinde sabahtan öğle saatlerinde videolar yapmıyorum. Ama videoların altına gelen neler oluyor, ne yapalım hocam gibi yazıları görünce zaten benim de bir video yaparak durum değerlendirmesi yapmam gerekiyordu. Şimdi bu videoda tüm sorularınıza cevap bulacaksınız arkadaşlar. Beklentilerimiz ve söylediklerimiz dışında hiçbir gelişme yok. Az önce de dediğim gibi lütfen panik yapmayın ve mümkün olduğunca sakin kalarak şu içerisinde bulunduğumuz durumu avantaja çevirmeye çalışın arkadaşlar. Şimdi şöyle bir ons altın grafiğini açalım. Gördüğünüz gibi 5150. Ne demiştik arkadaşlar? 5150 doların altına gelirse düşüşler derinleşebilir. Dikkat edin diye söylemiştik. İşte 5150, 5500 yukarı doğru bunları takip ediyorduk ve 5595'ten de geri geldi. Buralara kadar da düştüğünü görüyoruz. Şimdi artık 5000 dolar gibi bir desteğimiz kaldı. Bunun altına gelir mi? Buralar bir alım fırsatı mı? Buralar elbette bu seviyeler bir alım fırsatı. Düşüşlerin derinleşmesi için 5000 doların sağlam bir destek olduğunu söyleyebiliriz. Daha önceden telaffuz ediyorduk. Gelmesini beklemiyoruz ama 4900 dolara çok düşük bir ihtimal gelirse de alım fırsatı oluyor diyorduk. Buralarda aslında alım fırsatı. Buraların altına gelmese bile buralar bir alım fırsatı olarak değerlendirilmeli. Şimdi bu düşüşün sebeplerine gelelim. Ben size birkaç tane sebep sayacağım ve bu sebepleri bahane ederek daha sert düşüşlerin geldiğini görüyoruz. Şimdi birincisi haberlere düşen demokratlar ve cumhuriyetçilerin hükümetin kapanmaması konusunda anlaştığı haberi. Bu altın tarafından, kıymetli metaller tarafından satın alınmış olan yükselişi kırdı arkadaşlar. Burada bir miktar düşüş geldi. Diğeri dün akşam ABD borsalarında Microsoft hisselerinde sert düşüşleri gördük ve bu diğer teknoloji hisselerine yayıldı. Microsoft %11 geri gelmişti. Bunun etkisiyle düşüşlerin derinleşebilme ihtimali, biliyorsunuz ABD borsaları zirvelerde hareket ediyor ve burada da çok uzun süredir bir balon olduğu konuşuluyor. Eğer düşüşler sertleşirse açık pozisyonlarını kapatmak isteyen yatırımcı özellikle karda oldukları pozisyonlarda altın, gümüş ve platin, paladyum, bakır gibi diğer değerli metallerdeki pozisyonlarını, karlı pozisyonlarını kapatarak borsa tarafındaki olası bir türbülansa hazırlandıkları için satış geldi. İkinci sebep buydu. Üçüncü bir sebep de Fed'in başkanlığı için Kevin Warsh'un isminin ön plana çıkması. Kevin Warsh da piyasalarda şahin bir kişi olarak biliniyor Yani ne demek istiyorum? Hani Trump yeni Fed başkanını her istediğini yapacak, faizleri istediği kadar, istediği seviyede, istediği oranda düşürecek biri başkan olacak beklentisi vardı. Fakat piyasalar Kevin Warsh'u şahin bir aday olarak ve bu faiz indirimlerinin de kolay kolay olmayacağı bir aday olarak görmesi kar satışlarını beraberinde getirdi. Benim aklıma takılan bir soru işareti, Kevin Warsh madem bu kadar şahin bir adaysa ve piyasalarda böyle bir türbülansa neden olacak biri ise Trump bunu niçin aday göstersin? Evet, bütün nedenleri saydım. Nedenler bunlar. Aşırı yükselişler olmuştu. Tüm bu gelişmelerde kar satışlarını tetikledi arkadaşlar. Bakalım şimdi bundan sonra neler olabilir? Şimdi öncelikle bekleyeceğiz. Bakalım 5000 dolara yaklaşacak mı yoksa 5150 dolar üzerinde tutunmaya başlayacak mı arkadaşlar? Bunu takip ediyor olacağız. Düşüşler bir süre daha devam edebilir. Bunlar tamamen piyasalardaki bir denge arayışının sonucu arkadaşlar. Burada hiçbir şekilde panik yapacak, elimdekileri çıkartayım, daha da mı düşer gibi bir harekete kapılanların büyük zararlar edebileceği panik ortamlarını kimler sever biliyor musunuz arkadaşlar? Büyük yatırımcılar sever. Siz panik yaparsınız, biraz daha aşağı gelir. Panik daha da derinleşir, daha da aşağı gelir. Daha sonra o aşağıdan balinalar toplamaya başlarlar. Gelmiş olduğu o güne kadar en yüksek seviyesinin de üzerine çıkar. Siz de arkadan bakarsınız. Hatta arkadan bakmakla kalmazsınız. Sattığınız fiyatın daha da üstünden tekrar alırsınız. Hatta sattığınız miktarın daha da altında miktarlarla yolunuza devam edersiniz. Orta ve uzun vadeli yatırımcı olmanız için her zaman söylüyorum. Altınızı hiçbir zaman mücbir bir sebebiniz yoksa, araba, ev vesaire, sağlık sorunları falan gibi bir şey yoksa satmamanızı her fırsatta söylüyorum. Gümüş için de uyarılar yapıyorum. Ne diyorum arkadaşlar? Gümüş aşırı yükseldi. Gümüşten altına geçmekte az miktarda da olsa, tamamı da olsa bir karar vererek bunu yapmanızı her zaman söylüyordum arkadaşlar. Bakın, altın %5.66 ons bazında düşerken gümüş %11.80, %12'ye yakın düştü. Yaklaşık iki katı düştü arkadaşlar. Yani her zaman yine söylediğim bir söz var. Parayı kolay kazanmıyoruz. Paramızı kaybetmemek için elimizden geleni yapacağız. Biz zaten bu videoları bunun için yapıyoruz arkadaşlar. Hiçbir zaman ne kendimin ne de bir başkasının zarar etmesini istemem. Ben ne yapmak istiyorsam, ne yapmayı düşünüyorsam ve yapıyorsam bunu sizinle paylaşıyorum. Kendi yaptıklarımı paylaşıyorum. Bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değil. Biliyorsunuz sabahtan gönderiler tarafından acil bir paylaşım yaptım. Dedim ki 100 dolar civarı ve altında gümüş için alım pozisyonu kolluyorum dedim. Biliyorsunuz katıl tarafından bizi izleyen arkadaşlarımız varsa orada akşam bir video yaptık. Bu düşüş sebeplerini ben orada da akşamdan açıklamıştım arkadaşlar. Özellikle akşam katıl videosunda açıklamak zorunda kaldım. Herkese açık videoyu yaptığım zaman düşüş başlamamıştı. Düşüş başladıktan sonra bu düşüşün sebepleriyle ilgili açıklamam katıl tarafında vardı. Buradan da bizi takip edip hem portföyümüzdeki gelişmeleri, ne alıyoruz, ne satıyoruz, neden alıp neden satıyoruz, geniş geniş anlatıyoruz. Katılarak bunları takip edebilir ve aynı zamanda da kanalımıza destek vermiş olursunuz arkadaşlar. Eğer böyle bir şey yaparsanız şimdiden de teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi gümüş tarafında düşüşler daha da sertleşiyor. Bu düşüşlerin daha fazla da sert olduğu taraf neresi diye soracak olursanız orası da platin, paladyum tarafı. Platinde %12.84, %13'e yakın, paladyumda da %11'e yakın geri çekilmeler olduğunu görüyoruz. Yine ilaveten bir şey daha söyleyeyim. Dolar endeksinin de bir miktar güçlenmesi çok fazla değil ama 96'nın altına gelmişti. 95'ler seviyesindeydi. Şu anda 96,60 seviyesinde. İşte bu dolar endeksinde az da olsa bir toparlanma az önce saydığımız sebeplere ilaveten altın ve gümüş ve diğer metaller tarafında düşüşleri beraberinde getirdi. Vadeliler tarafında ABD borsalarına baktığımızda burada da düşüşlerin hala devam ettiğini, %1.04 vadelilerde Nasdaq'ın ekside olduğunu görüyorum. Bu da bize gösteriyor ki toparlanma biraz daha uzun sürebilir ve yine altını çizerek söylüyorum. Buralar alım için uygun pozisyonlardır. Yapın kademenizi, almak niyetiniz varsa almaya devam edin arkadaşlar. Evet, bu arada haberlere bakalım, gelişmelere bakalım, neler var ve siz de buraya kadar izlediyseniz lütfen beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Bunlar çok önemli. Verdiğiniz destekler için de ayrıca teşekkür ederim ve tüm gelişmelerden haberdar olmak, belki de yatırımlarınızı planlarken faydalı olabileceğini düşündüğüm kanalımıza da abone olmadan izleyen arkadaşlarımız varsa tamamen ücretsiz olan abone ol butonuna basarlarsa da onlara da ayrıca teşekkür ederim. Evet, haberler kısmında videonun içerisinde bahsetmediğimiz bir şey varsa onlara bir bakalım arkadaşlar. Küresel piyasalarda Warsh etkisi, Kevin Warsh etkisi diyor. Bundan bahsettik. Doların küresel rezervlerdeki payı düşüyor. Evet, doların rezerv para olarak gözden çıkıyor olması zaten Trump'ı da çok fazla ilgilendirmiyor. Benim hoşuma gidiyor dedi. İstersem yo-yo gibi oynarım doların dedi, değeriyle dedi. Çok ilginç arkadaşlar. Çok ilginç bir ABD başkanıyla beraberiz. Bu söylenenler bile, bu söyledikleri bile doların, gümüşün, diğer emtiaların yükselmesi için aslında yeterli bir sebep. Bu geri çekilmenin tamamen bir denge arayışı olduğu ve bu denge bulunduktan sonra yükselişlerin devam edeceğini bize düşündürüyor arkadaşlar. Dün uzun uzun anlattım. Amerikalı bir ekonomist Peter Schiff demiş ki Dün bu konudan bahsetmiştik. Dünya bir krize gidiyor. Krizin odağında Amerika Birleşik Devletleri var. Dünya bundan etkilenmeyecek ama bu krizden en çok Amerika Birleşik Devletleri etkilenecek demiş arkadaşlar. Dünkü videoyu izleyen arkadaşlarımız varsa hatırlayacaklardır. Evet, CNBC'nin yabancı bir web sayfası. Ben pek çok arkadaşımız gibi İngilizcesini paylaşıp Türkçe'ye ben kendim çevirmiyorum. Direkt siz de sağ klik yaparak Türkçe'ye çevirebiliyorsunuz web sayfasını. Ayrıca ayarları yaparsanız sayfayı açtığınızda kendisi de zaten Türkçe'ye çeviriyor. Dünkü düşüşlerin ardında Microsoft hisselerinin değer kaybetmesi ve onunla birlikte pek çok hissenin ve tüm ABD endekslerinin değer kaybetmesi ve değerli metaller tarafında karlı pozisyonda olan yatırımcının buralardan çıkarak olası bir derinleşen ABD borsalarındaki düşüş karşısında marjin kollarını kapatmak için altını ve gümüşü diğerli ve diğer metallerin düşüşüne neden olduğunu dün de söylemiştim. Şimdi de söylüyorum arkadaşlar. Bizim borsa tarafımızla ilgili bir haber. BlackRock Türk hisselerini portföyünde arttırdığını duyurmuştu. Ayrıca UBS, biliyorsunuz İsviçre'nin çok büyük bir yatırım bankası. O da 5000 dolar olan yıl sonu altın beklentisini 6200 dolara çıkarmış arkadaşlar. Yani altında bir geri çekilme, gümüşte bir geri çekilme, diğer metallerde bir geri çekilme varken yatırım kuruluşları, bankalar birbiri ardından yıl sonu altın beklentilerini yükseltiyorlar. Ayrıca bugün biliyorsunuz haftanın son günü Cuma. Bu hafta sonu olası bir İran'a müdahalede altın tarafını destekleyecek etkenlerden biri. Evet, videomuzun sonuna geldik. Panik yapmıyoruz, pozisyonlarımızı koruyoruz. Alabildiğimiz kadar da kademeli olarak almaya devam ediyoruz. Ben bekliyorum almak için. Hepinize sağlıklı, mutlu bir gün dilerim. Akşam tekrar gelişmelerle birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.